Bin saatin var, bana ölüyorsun.
Doğru.
Ahmet nasıl oynuyor?
Kanka ra- random.
Doçluyor ya.
Dojluyor, dojluyor, dojluyor.
Oynayalım Ahmet. Daha önce Nintendo'da oynamış pezevenk. Geliyor burada diyor ki yok kanka ilk defa oynuyorum kanka.
Bence de kanka hangi skill nereye vurduğunu bile bu adam. Yani yememesi.
Onu, öğret onu öğrettim çünkü o- oyunu başlamadan önce.
Baksana Umut da hangi skill'i geç daha kim nereye vuruyor onu bilmiyor ama.
Hadi.
Demediğimiz tek rengi verdi amına koyayım.
Ama orada o- orada her şey olmayacak pek, haberin olsun.
<laughs>
O nasıl geldi amına koyayım?
Nasıl onun içinden geçti lan onun? Al amına koyayım.
Kanka animasyonun ucunda kaldı ya, ölmedim. Dokunmadı.
Aşkım bana vuruyorlar.
Tutmaya çalışıyorum. Çok hareketli.
Benim nasıl bir canım var lan? Tamam bir öldü, bir öldü.
Kanka bana çok vuruyorsun sen. Bana aşırı vurdun. Farkında değilsin. Pardon kardeşim.
Ay karışık kardeşim. Karışık kardeşim.
Pardon kardeşim.
Yapıyorsun aşkım. aşkım.
Ben gay değilim. Aa.
Seni kurtardım. Seni kurtardım bu arada az önce.
Yalan söylüyorsun, vurdum bana bilerek. Gel buraya, buraya gel.
Uçuyordun yarram, seni kurtardım.
Ah nasıl geçti lan?
Adamı aşağı attım, adamı aşağı attım, adamı aşağı attım. Oy! Ölmedi.
Ama ölmüyor adam.
Selam.
Midesi buradan kusar anası. Dua et bu beka vuruyor beni var ya, ne sövmüş sana şu an. Oy havada kılıç yedi.
Kanka ne yapabilirim? Yani takım arkadaşım çok iyi olduğu için ben kötü kalıyorum onun yanında.
Lan ne yaptı ki? Oo bravo attı demece bak amanı. Oo bu iki yüz seksen dört demiş de. S S R alındı.
Az önceki oyun, az önceki el farklı sen iki yüz yirmi iki atmıştın.
Kanka fışkırttım çektim, haberin olsun, S S'ini aldım.
<laughs> Abi eminim sadece kötü oynadığın maçta koyacaksın. Anladığım kadar.
Öldü o.
Ama çok iyi lan.
<laughs> Oğlum bayağı iyi bu arada. Bir anda öyle oldu artık.
<laughs> Zarar düştü kanka aşağı. Enayi. Yarın bana koşularmaya çalışıyor.
Adam kurtardı beni, Allah razı olsun.
Zarar skill atmayacaklar sadece. Zarar sadece skill spamlayacak kanka, belli oldu. Combo falan yok.
Of. O neydi öyle lan?
İyisin lan. <laughs> Bir de amına koydum, burada bir şey yapıyoruz.
<laughs>
<laughs>
Ya bir dur be bir dur. Oy.
Ay Umut gördün mü?
O neydi lan öyle?
Hava biraz tam. Aa hakikaten diyor zaten.
Az daha değiyor.
<laughs> Evet. Silah var mı? Varmış. Okey aldım.
Oy iyiydi iyiydi.
Güzel combo ha.
İyi değil, güzeldi.
Güzeldi güzeldi.
Oy.
Bu oyunun kod
Ya öldüm bu herif. <laughs> Orospu çocuğu tamam mı?
<laughs> Abi de bana sıkıyor. Amca bir de orada bana dönüyor. Bir canım var ya.
Hayır oğlum şey deniyorum. Şey mekanik deniyorum mekanik.
Orospular kırmızı canım benim şu anda.
Mekanik deniyorum kanka. Manyak mısın?
Ya amına koydum çocuğu araya girmeseydi.
Oy Ramo. Acayip combo yaptık sana.
<laughs> Amına koyduklarım ya.
<laughs>
<laughs>
İkize dedik ama iki kimse demedi. Ping var yoksa bende?
Evet. Çok pardon.
Sorun yok, pingim yok ya.
Adam çok kaçıyor ya.
E ya bir götlerde şunu açtı şimdi.
Hadi be.
Abi nasıl yemedi oradan onu? Al.
Loca bastı ya İrani'ye.
Al. <laughs>
Çok iyi.
Herif bir kere bile ölmedi mi daha yani? Vay anasını satayım be.
Yok kanka adam ölmüyor. Allah Teala selam kılmış. Öldü.
<laughs>
<laughs>
Kimse yok orada bu arada.
<laughs> Combo diyor amına.
Kimse yok. Beko bana combo atıyor. Tam sıkıştırdım zaten.
Umut bana bomba atacak. Umut bana bomba atacak. Öldüm Umut.
Sonsuza kadar.
Güzel bombaydı.
Işıkcıma taktım abi gene. Flamethrower'ı.
Götüm sikildi kanka, eyvallah. Amına koyduklarım, ne yapıyorsunuz?
Öyle skill böyle skill.
Kanka ben vurmadım.
Flamethrower'ı.
Götüm sikildi kanka, eyvallah. Amına koyduklarım, ne yapıyorsunuz?
Öyle skill böyle skill.
Kanka ben vurmadım bu arada. O vurdu ama sen bilirsin.
<laughs>
Çık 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 zıplama.
Ramo gördü mü?
Yazık evet kanka.
Ramo sesi kesildi.
Bravo oynuyoruz. Orası aşağı gelecek. Ha öyle mi? Rakiple eşleşmek ikisi. ikiye iki oynuyoruz. Yok canım. Hatta onları şu an sövüyoruz.
Ya yürü git oyundan artık.
Çok kanka bir saniyedir ben şu sulu getireyim.
Okey.
Damacanayı.
Yenge Ramon'un altı D M C'e bak dört yüz on sekiz olmuş. Oynamıyor zaten, ben oynuyorum sadece.
Nasıl tuttum oradan ya? Üçüncü sana sana denk geldi satayım.
He ya.
Bu ne kanka ya?
Kanka herkes sistem atıyor, ben anlamadım. Benim karakterim atamıyor neden zaman. Yani benim karakterim hızlı tutuyor herhalde.
Bizimkisi kanka kabuk oldu. Kabuk olmuş atamıyor bizimkisi kanka.
<laughs> Adam öyle. Keşke oynayabilsek. Oo, baksana bak ben oynayayım mı kral biraz evvel sana? O el seni. Of Ramo onu yediysen tamam kanka.
Kendi attım bombayı öldüm. Amını sikeyim.
Bura altı dört oluyor galiba.
Ee, olur lan sen rahatta kal.
Hızlı olarak geçiyoruz herhalde. Aman koyayım aynen.
<laughs>
Rahatlık kanka, ben sorun yok ya.
Oğlum sen rahatta kal ya.
Abi diyor herhalde.
Salak oynayışa bak.